Gir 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 hadi oğlum hadi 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 hadi. Çabuk çabuk çabuk.
Salvatore
Kanka bir şey diyeceğim bir şey diyeceğim.
Tamamdır abi, geliyorum.
Salvatore Salvatore bir dakika. Kanka bana. Ha kanka bana araba lazım lütfen.
Ya lan bırak aracı, aracı bırak. Bak GoPro kaydım açık. Tamam,
Abi GoPro kaydı. Kimse bana yardımcı olmuyor. Ee?
Var. Aracı bırakmazsan yemin ederim bak.
Tamam, Bir şey diyeceğim.
Devlete beni.
Baş, başka aracını...
Para atacağım, para atacağım bak yere yüz bin dolar atacağım.
At.
Tamam atıyorum yere, al yere atıyorum.
Tele- telefonum yok.
Al attım. Al attım lan, çık aradan.
Yok, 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 torpidoya koyacaksın.
bak, yere para attım.
Teşekkür ederim.
Bir dakika araca binmem lazım, gel. Yok yok araç zaten boş.
Sen niye bindin yanıma? İn.
İn in. Tamam araç Anahtarı verdim, çalıştırabiliyorsan çalıştır.
Tamam. Tamam hadi siktirin gidin.
Tamamdır.
Dur ben alayım onu hastaneye götüreyim. Bana vurma kanka.
Ben götürürüm, ben götürürüm, ben götürürüm, sal.
Kanka yapıyorsunuz, birbirinizi vuruyorsunuz burada.
Devam et hadi.
İn araçtan.
Nereye gideceksin?
İn araçtan.
Arkadaşımı bıraksana oğlum, ne anlatıyorsun sen?
İn ara hiç bırakmam ki eğer böyle yaparsan.
Tamam devam et. Ben de gelirim seninle gittiğin yere kadar.
Dedi benim gönlüm hep yaraydı. Dedim yaraları saralım canı, saralım canı. Can.
Oğlum inemiyorum ben araçtan, niye? Heh. Hadi işine bak, görüşürüz.
Tiki taka flow para ati Michelangelo baba kilo kilo ciro var puta.
Kolay gelsin, aktif gun shop mu?
Ya gun shop aynen de ya gun shop değil de bir ticaret yapıyoruz.
Ben şimdi birini kaçırdım, tamam mı?
Hı.
O yüzden. Anladın beni?
Austin mekaniğe getir. Yardım edeyim hadi.
Mekaniğe mi getireyim?
Ee, Austin mekaniğe getir. Buluruz
Ben şunu nereye götüreyim?
Tamam bana konumunu bul.
Kanka kim o?
Tamam o iş bende.
Abi anlatacağım sana. Gel istersen anlatayım.
Ben de diyorum, ne
Gel istersen anlatayım.
Gel gel yanıma gel gel.
İki saattir anama bacıma küfür ediyor.
Tamam, işte.
Ben bunlar ben bunları oyunda soymak istiyorum ama silahım yok. Yardımcı olabilir misin dedim.
Oo olayım kardeşim, gel bakayım.
Ne varmış üstünde birader?
Ee, abi bir bok yokmuş. Tamam konuşuruz sonra. Ben bir şimdi bir şeye denk geldim, ona bakacağım. Hadi bay bay.
tamam, Hadi.
Abi kolay gelsin.
Eyvallah, buyurun.
Ne var? Düğün mü var burada, ne var?
Yok, kutlamamız var dostum da sen aileden misin?
Efendim?
Yani kimsiniz dostum?
Aileden değilim ya. Bir baktım bir kalabalık var.
Sür sür, bu kum muhabbet yeri değil, tamam mı?
Tamamdır.
Ne oldu amına koyayım, ne dedik?
Bu adam var ya, bu adam bu alemin oyuncusu falan değil. Bu adam oyunu icat eden adam. kırk yıl önce İstanbul'da kumarı idare eden adam bu işte.
İstanbul'u bilmiyorsan zor olur. Başka yere benzemez.
Aleykümselam.
Arkadaşlar tebrik. Tebrik ne demek?
Çok teşekkürler.
Geleyim.
Bir daha gönder.
Birazcık e, buga girebiliyor benim numara.
Kankam sen nereden geldin?
Hiç sıkıntı yok. Can Bey bu arada korumamız yanlış anlamayın.
Kankam, geziyordum, geldim.
Sadece Johnny
Neydi? Johnny Bey. Johnny Bey biraz kasıntı galiba.
Evet, Öyle benim kendi özel korumam olur, o yüzden merak ediyor kendisi.
Şey, Berk Bey, Bey burada mı?
Sakin ol be bir tanem.
Burada burada hemen geliyor.
Niye sinirleniyorsun? Bir şey yapmadım.
Jim abi.
O zaman okey.
Ne oldu lan?
Hediyenizi ben gönderdim bu arada.
Ya ama
Estağfurullah estağfurullah. Ne demek?
Ne diyorsun buna abi?
E, çam sakızı çoban armağanı diyelim.
Olur mu? Tamam.
Teşekkürler.
Jim abi.
Ne oldu? Bu ne kanka? Ne oluyor? Tipe bak. Benim tipe bak.
Sen ciddi misin ya?
Ne, niye yumrukluyorsun?
Sana ne kardeşim?
Ne demek bana ne ya?
Nasıl? Direkt sana ne?
Hayır, nasıl bana ne?
Ama dur, şu arkadaş belki bana sert yapar. Yapacak mısın?
Yaparsa ben sıkarım Akil.
Ben,
Ne?
ben bir şey demedim ki. Ben bir şey demedim ya.
Bu arkadaş kimin arkadaşı?
Konuşacağım. Artık-
Bir gelir misin benimle?
Gitme turnam vuracaklar, kanadını kıracaklar, seni yarsız koyacaklar.
Vuracağım. Ee,
Benim telefonlarım susmuyor ya.
Bu arkadaşı tanıyan var mı?
Ben tanımıyorum.
Yo yo.
Vallahi o bir anda geldi. Ben de tanımıyorum.
Bırakın bana. Çık çık çık.
Berk, yo yo yo.
Hayır, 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 hayır.
Berk abi kalsın dedik. Berk abi kalsın.
Berk abi herhalde tanıdı.
Allah'ım ya Rabbim.
Ya.
Sanki benle gel.
O da.
Gel gel şuraya bir gel. Konuşacağız gel. Konuşacağız gel.
Ne konuşuyor?
Geliyor mu gelmiyor mu?
Vuracağım mı?
Aha.
Ben kimsesizim.
Tam buraya gel, gitme.
Anlat. Buyur anlat.
Sen burayı nasıl buldun?
Ya yoldan geçiyordum.
Hı hı.
Dedim ki çok büyük bir mekan.
Hı hı.
Dedim ki bir gireyim.
E.
Bence zaten kimse yoktur.
Hı hı.
Girdim. Tam girerken
Hı hı.
Bir
Hı hı.
araba çıkıyordu.
Hı hı. Oğlum taksit taksit konuşma, sıkarım valla bak ha.
Dur dur vurma yeter vurma.
<laughs> Oğlum sen, sen taşak mı geçiyorsun?
Vurma vurma yeter.
Sağlığın kaç?
Sağlığım kaç mı?
<clears throat> Yavrum şeye gelebilir misin bu havuzun oraya? Gelinle damat az önce buradaydı ya. Bu arkadaşın sesi birisine tanıdık geliyor da bak bakayım sen tanıyacaksın mı?
Efendim?
Ne oldu?
Yavrum bu arkadaş arkadaş yeniymiş de.
Sen kimsin lan? Hı.
Kalk lan ayağa.
Abi ne oldu abi?
Kalk ayağa.
Abi yapmayın abi. Abi yapma abi abi. Daha iyisi var mı? Bence yok. Sen de fukara piçin önde gidenisin ya. <laughs> Arama orospu evladı Recep.
Kardeşim arama. Arama arama sen anlamıyorsun.
Oh.
Yat aşağı.
Oh. Oh. Ah hayır. Oh. Oh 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 oh. <laughs> Dursana bir bak bana.
Dinleyin beni, dinleyin beni.
Otobüs çıkart, otobüse gidelim.
Mantıklı, bekle.
Değil mi? Ben
Çek lan sağa. Çek lan sağa. Az önce küfür eden siz miydiniz bize? Dur yerinde, dur yerinde.
Ya bu arabayı nasıl karıştırıyorsun? Bu arabayı nasıl karıştırıyorsun?
Dur yerinde. Az önce küfür eden siz miydiniz?
Hayırdır kardeşim sen hayırdır lan? Küçük bok.
Bir şey demedim, bir şey demedim, bir şey demedim.
İğrençsin ha. İyi pis bok.
Evet iğren, iğrencim zaten. Sen çok tatlısın.
Oo koca kafa. O ne lan, ayağım gibi kafa.
Gel kardeşim benim, gel gel.
Şu pembe kafayı da getirin.
Kırmızı. Kırmızı gel buraya. Kırmızı pembe. Kızları kaçırıyorsun. Amına koyduğum ha.
Vur. Heh, tamam.
Ha. Al bunu, al bunu.
Ne oldu? Amına arama.
Oğlum orospu çocuğu açsana şu telefonu.
Söyle.
Oğlum gel buraya çabuk, hanımları bekletme bak ağzını burnunu sikerim senin.
Oğlum onlar dümenci.
Yok yok ya kaçırmamış bizi, görüşürüz.
Kardeşim ben dövemiyorum kimseyi.
Çek sağa çek çek çek. Çek sağa çek çek. Ya duymuyor bunlar, sağır mı? Kardeşim ne yapıyorsun engelli piç kurusu? Ne istiyorsun benden?
Bir insene kanka. Konuşalım.
İnmiyorum lan.
Heh.
Hayırdır lan sen benimkine?
Kral hayırdır?
Amına ki. Hadi siktirin gidin. <laughs>
Çekti. Vay amına koyayım. Ki bu sizden mi diyoruz silah çünkü eşek herif. Kanka çıkak siktir olarak burada kimse yok amına.
V D M'i koyayım mı orospu çocuğuna? V D M'i koyayım öyle çıkak bari.
<laughs> Tamam. Diğer mallara da oldu.
Bilmiyorum. Onlar kanka anlatacağım.
<laughs> Tamam.
Ha orospu çocuğu bana mı sıkacaksın? Bana mı sıkacaksın orospu evladı?
<laughs> Oyun yapıyor bir de oğlum.
Quit koy, quit koy, quit koy, quit koy, quit.
Yapıyorlar bir de patlayacağım şimdi ya. <laughs>